165 TL'ye ne yenir?
Merhabalar, 165 TL derken?
165 TL.
Normal bildiğimiz 165.
Evet.
Ben size vereyim, siz de yersiniz. İki simit bir ayran yenir. Başka da yenecek yani.
165 TL'ye ne yersiniz?
165 TL'ye. Yani kahve dahi içilmez o fiyata bence.
165 TL'ye ne yenir?
165 TL. Aslında hiçbir şey yenmez. Şöyle bir düşünüyorum da.
Merhabalar, 165 TL'ye ne yenir?
165 TL'ye bir şey yenmez. 350-350 TL olursa yeriz.
Maalesef 165 TL var.
O zaman bir kola aldım, bisküvi aldım. 165 TL oldu herhalde.
165 TL'ye ne yenir?
165 TL'ye belki çok bir yiyecek bir şey bulamıyorum ama belki bir şey içilebilir yani.
Merhabalar, 165 TL'ye ne yenir?
165 TL'ye herhalde şu anda mercimek çorbası içebiliriz.
Hayallerinizle oynamayın. %100 dana eti köfte ekmeği sadece 165 TL'ye yiyebilirsiniz.